Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programıyla bir kez daha hafta başı itibariyle karşınızdayız. Geçmiş Ramazan bayramınız tekrar kutlu olsun diyerek başlamak istiyoruz sözlerimize. Ve bugün Dünya Hipertansiyon Günü 17 Mayıs. Dolayısıyla bizler de hipertansiyon belirtileri ve tedavilerini programımızda kardiyoloji uzmanı Hakan Bahadır'la birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Ben de sizlerin ve dinleyenlerimizin geçmiş bayramlarını tebrik ediyorum. Bir zorlu Ramazan süreci ve pandemi sürecinden sonra, tabii pandemi süreci devam ediyor ama Ramazan'da tutulan oruçların bakalım faturaları mı çıkacak, ne olacak?
<laughs> Evet.
Onları artık bugüne itibaren bekliyoruz. <laughs>
Evet, evet değil mi? Çok haklısınız. Gözlem yapıyorsunuz Bugün itibariyle.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü hastalarınızın şikayetleri doğrultusunda onlara teşhis koyuyorsunuz ve bayramda ve Ramazan boyunca nasıl geçirmişler bunu analiz etme dönemindesiniz şu anda. Hocam daha önce sizleri ağırladığımızda kardiyoloji ile ilgili birçok konuya değinmiştik aslında kabataslak, fakat bugün gün önemi itibariyle, özel bir gün olması itibariyle hipertansiyonu konuşacağız sizlerle birlikte. Dolayısıyla tansiyon ve hipertansiyon. Dilerseniz bunları açıklayarak konumuza başlayalım.
Hı hı. Tabii ki memnun olurum. Tansiyon yani hipertansiyon kan basıncının yüksek olması, yüksek değerler tespit edilmesi durumudur aslında. Peki tansiyon nedir?
Hı hı.
Yani nedir tansiyon? Biz niye tansiyon diyoruz? İşte bu da kalpten atılan kan hacminin, kan volümünün, damarlarımızda dolaşan sıvının, ki buna kan hücrelerde dahil, sıvı kısmında dahil, damar duvarına uyguladığı, çeperine uyguladığı bir kuvvet vardır.
Hı hı.
Bu kuvvetin artmasına, gerilimin artmasına, gerilimin artmasına biz işte tansiyon diyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani normalde her kişide tansiyon vardır zaten. Tansiyon olması gereken bir şeydir. Ama bunun yüksek değerlere ulaşması, kan basıncının yükseğe çıkması birçok komplikasyonları beraberinde getirecek. Yani uzun yıllar sonra tabii kontrol edilmezse bir takım önemli sağlık sorunlarına yol açabilecek aslında bir organize şebeke gibi çalışan bir bileşkeler topluluğudur, hastalık grubudur diyebiliriz.
Evet, aslında metabolik hastalıklara benzetilebilir mi hipertansiyon, yoksa o direkt o grubun içerisinde midir? Çünkü diyabet de mesela kendi başına evet bir rahatsızlık ama birçok hastalığı da beraberinde getirir.
Evet.
Hipertansiyon da aynı kategoriye alınabilir mi bu anlamda?
Kısmen alınabilir tabii.
Hı hı.
Diyabetin ayrı bir durumları var. Ancak tabii ki tansiyon, demin de bahsettiğim gibi özellikle atar damar duvarlarının uyguladığı gerilim ve yük arttığı zaman uzun yıllar sonra o damarlarda, yani bizim gerek görülebilir, tespit edebildiğimiz büyük damarlarda veya gerekse görülemeyen daha ufak minik kılcal damarlarda da yıllar boyu bir gerilim yaratarak damar sistemini ve damarın iç yapısını bozmaya başlar.
Evet. Hı hı.
Geçen de konuştuğumuz gibi damar sertliği, yani aterosklerozu ortaya çıkarmaya başlar. Bu gerilim ileri boyutlara vardığı zaman artık ve sürekli olduğu zaman damar sertliği ile birlikte aterosklerozun ortaya çıkışı da zaten Konuşacağımız herhalde birçok fetal önemli kardiyak sorunlara yol açmaya başlayan, tetikleyen mekanizmaları başlatır.
Hı hı. Evet, kesinlikle o konuya da değineceğiz hocam ama dilerseniz öncesinde hipertansiyon neden olur? Bundan bahsedelim biraz.
Hipertansiyonun sebepleri çok fazla. Yani bu aslında çok faktörlü bir şey. Yani biz bunları hastalarla konuşurken de bize soruyorlar, hocam ben niye tansiyon hastasıyım?
Hı hı.
Ya da tansiyon, niye ben tansiyon oldum gibi. Hipertansiyon hastalığı bana geldi gibi. Yani bunun çok çeşitli sebepleri var. Bir defa genetik faktörler. Daha anne karnındayken ileride tansiyon hastalığına yakalanabileceğiniz kodlanmıştır. Ulu Yaradan böyle bir şey planlamış olabilir.
Hı hı.
Ailenizde, büyüklerinizde, annenizde, babanızda tansiyon varsa sizde de olma ihtimali çok yüksektir ileride.
Hı hı.
Yaşla birlikte tabii damar yapımız bizim eskimeye başlar. Yani o gençliğimizde olan, çocukluğumuzda olan damar duvarımızdaki elastikiyet artık yaşla birlikte o şeyi kaybolmaya ve sertleşmeye başlar. Yeni aldığınız bir bahçe hortumunu düşünün.
Hı hı.
İlk aldığınızda elinize dolarsınız, sıkarsınız falan ama onu biraz güneşin altında bırakın. Yıllar geçsin, zaman geçsin. O artık böyle çatlamaya, işte size karşı direnç göstermeye başlar.
Evet. Deforme olmaya başlıyor. Hı hı.
Daha şey olur. İşte onun gibi düşünün damarlarımızı. Yıllar boyunca zaten yaşla birlikte damar yapısı eskimeye başladıkça biraz da tansiyon tetiklemeye başlar. Ayrıca metabolik dediğim işte sizin elektrolit dengesi, işte sodyumun çok fazla tüketilmesi, tuzların fazla alınması, işte tuz tüketimi, tuzla beslenen kişiler ki ülkemiz aslında bunu global olarak değerlendirmemiz lazım. Önemli sorunlardan biri tuz tüketimi.
Kesinlikle. Hı hı.
Çok tuzlu yiyen bir ülkeyiz.
Maalesef.
Hatta alışkanlığımızdır bilirsiniz. Yemeklere biz tatmadan daha tuz serperiz.
<laughs> Maalesef.
Yani genelde vardır bu.
Evet.
Ayrıca tuzlu da yaparız. Ayrıca tuz içeren kendi mutfağımız da vardır. Yani turşu gibi, zeytin gibi, tuzlu peynir gibi.
Gibi. Hı hı.
Yani tuzun fazla tüketilmesi de başlı başına hiçbir şey olmasa bile sizde tansiyon rahatsızlığını tetikler.
Evet.
İşte obezite, yani doğru beslenmeme, sağlıklı beslenmeme, işte fast food tipi beslenme dediğimiz, özellikle çocuklarımızı ve gençlerimizi ilgilendiren bir durum.
Hı hı.
Hareketsiz bir yaşam ki tam çağımızın durumu. Hem de pandemi koşullarında düşünün, hepimiz evdeyiz.
Maalesef. Evet. Karantina.
Ekran karşısındayız. Çocuklarımız bilgisayar karşısında.
Hı hı.
Mecburiyetten öyle zaten ders var.
Hı hı.
Biz televizyon şu karşısındayız. Veya hiçbir şey yapmasak oturuyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Obeziteye gidiyoruz. Yani mutlaka yaşantıda şeyin çok fazla önemi var. Bu sporun, egzersizin çok fazla önemi var. Sedanter yaşam dediğimiz, yani o oturarak günü geçirme, pek hareket etmeme.
Hı hı.
Yani bunlar çok önemli. Mutlaka egzersiz şart, düzenli egzersiz şart. Hatta ben ona diyorum ki haftada 2-3 gün en az, yani üçler kuralı dediğim bir şey vardır benim başlangıçta.
Öyle mi? Buyurun bizimle paylaşın hocam.
Akılda kalsın mesela. Haftada en az 3 gün.
Yürüyüş.
Tabii.
Kaçar dakika?
3 gün
Hı hı.
30 dakikadan bunları böyle başlatıp devam ettirmek, arttırmak.
Hı hı.
En az 30 dakika, 3 kilometre.
Hah, 3 3 3 oradan geliyor.
Tamam mı? 3 3 3.
3 gün 30 dakika 3 kilometre.
Ha, en az. Haftada 3 gün en az 30 dakika 3 kilometre yapacak gibi diyelim.
Hı hı.
Veya bunlarla böyle devam edip şey yapmamız lazım. Yani egzersizi düzenli hale getirmemiz lazım.
Evet.
Çünkü bu damarın sertleşmesi, aterosklerozun başlangıcını, dolayısıyla duvar gerilimini, tansiyon yaratacak duvar gerilimini azaltan şeylerdir.
Hı hı.
Yeme içme alışkanlıkları, işte sigara başlı başına diğer bir risk faktörü. Egzersizden sonra oraya gelirsek sigaranın direkt hem nikotinin hem de içindeki kullanılan zifir gibi işte katran, yanma ürünlerinin getirdiği toksik etkiler, damar endoteli dediğimiz damar örtüsünü bozan, damarın örtüsü var, iç yüzeyi var.
Hı hı.
Önemli bir örtü o, çok hayati bir organ o yani.
Hı hı.
Bütün damarla ilgili alışverişler, elektrolit geçişleri, maddelerin alışverişi, kan akımının böyle pürüzsüz bir yüzeyde kayması gitmesi örtü sayesinde olur.
Hı hı.
Biz ona endotel diyoruz. O örtü ne kadar böyle sumut, düz, düzgün, kadife gibi parlak olursa kan böyle ne güzel gider. Yapacağı gerilimi de yapamaz.
Evet.
Yani yapacağı gerilim, o gerilim yapacağı zaman o hızla o kadar yağ gibi damardan gider ki o gerilimi yapamaz. Damarımız sağlıklı bir hale gelir. İşte endotel yapısı, endotel yapısı tabii çok önemli.
Endotel yapının düzgün olması. Evet.
Zaten damar sertliğini başlatan, damar sertliğini, aterosklerozu başlatan durum bu endotelin dediğimiz örtünün bozulması, hasar görmesi.
Hı hı.
Bu dediğimiz şeylerle.
Evet.
İşte egzersiz azlığı, yeme alışkanlıkları, fast food tipi beslenme, işte ağır yağlı yemek yeme gibi, diyabet, şeker hastalığı, sigara gibi.
Ki bu da çok yaygındır toplumumuzda. Evet. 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 Evet.
Yani bunlar hep bir araya geldiği zaman tansiyon doğru çıkıyor hepsi.
Evet.
Ama burada önemli bir şeyi daha unutmadan söyleyeyim.
Buyurun.
Bu bizim tabii dönemimizi ilgilendiren, hem bu çağımızı ilgilendiren hem de bu pandemi sürecinde 2 yılda yaşadığımız önemli bir sorun. Dünya sorunu psikoloji ve stres.
Kesinlikle. Çok haklısınız çünkü önümdeki bir diğer madde ise evet, aşırı stres altında kalmak.
Evet. Zaten çağımızın hastalığı biliyorsunuz, yani stres, yaşam zor halde.
Depresyonlar arttı, stres çok fazla, evet.
Hani ülkemiz adına daha çok ben tabii yorum yapıyorum ama genelde yaşam zorluğu, geçim sıkıntıları, bir yerden bir yerlere yetişme, bir yerden bir yerlere koşuşturma, rekabet.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Çocuklarımız bile, ya bakın özellikle bu pandemi döneminde 20'li yaşlarda tansiyon hastaları gelmeye başladı yani.
Çok, çok küçük.
Kesinlikle. Ha var.
Çok düşmüş yaşı.
Onu birazdan konuşuruz. Yani onu da birazdan size izah edeceğim.
Hı hı.
Yani küçük yaşlarda tansiyon yapan başka hastalıklar var ama bizim konuştuğumuz genel popülasyonu ilgilendiren esansiyel hipertansiyon dediğimiz, yani primer dediğimiz, toplumda çok sık görülen, toplum nüfusu yani hipertansiyonun %90'ının üstünü oluşturan esansiyel dediğimiz, yani demin konuştuğumuz konuların sonucu olan hipertansiyon.
Hı hı. Evet.
Yani işte anlattığımız şeylerin sonucu. Dolayısıyla hakikaten 20'li yaşlarda biz tansiyon hastalığı görmeye başladık. Tabii bunda son 2 yılda yaşadığımız pandeminin büyük etkisi var. İş kaygıları, işte evde home office çalışma, çünkü yani insanlar eve kapanma, mecburen kapanma, yani çıkamama, insanlarda bir stres oluşturuyor.
Evet.
Dolayısıyla deşarj olamıyorsunuz, enerjinizi atamıyorsunuz, bir doğada bir güzellik göremiyorsunuz, çıkıp gezemiyorsunuz, böyle bir dağ tepe şey yapamıyorsunuz, tatile gidemiyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Evdesiniz, böyle bakıyorsunuz.
Evet.
Haberler zaten çok iç açıcı, değil mi Bihter? Çok iç açıcı yani.
<laughs> Evet hocam, evet. Çok haklısınız bu kinayenizde.
Yani hani televizyon seyretsek ne güzel haberler, hep karamsarlık, hep böyle bir şey.
Maalesef, evet.
Dolayısıyla ülkemizde şartlarında bir de pandeminin getirdiği bu şey nedeniyle stres ve üzüntü çok büyük faktör.
Hı hı.
İşte ne demişler, işte duvarı nem, insanı gam yıkar.
Çok doğru bir söz.
Tamam mı?
Evet.
Onun gibi düşünün.
Evet.
Gam çok önemli, gam.
Evet.
Çok gamlı olmak ve çok hassas işte üzüntüler, stresler maalesef o demin dediğim damar duvarındaki endoteli bir yerden hasarlandırıp hop aterosklerozu başlatabiliyor.
Evet.
Tansiyonda bunun etkisi son zamanlarda bence çok önemli.
Böyle yani durum.
Evet hocam, birkaç tane daha risk faktörlerinden bahsediyoruz şu anda, tekrar belirtmekte fayda var. Erkekler ve menopoz sonrası kadınlar.
Hmm.
Bunlarda da yine risk faktörleri arasında mı? Yani erkeklerde daha sık görüldüğü hipertansiyonun artı menopoz sonrasında yine kadınlarda da çok sıklıkla görüldüğü yazıyor.
Tabii tabii. Hmm. Tabii.
Doğru mudur?
Doğrudur. Kısmen tabii bunlar artık eşitlenmeye başladı. Yani yaşam şartlarındaki bu risk faktörlerindeki bazı değişiklikler tabii aralık birbirine yaklaşmaya başladı. Ama gerçekten kadınların östrojen hormonlarının aktif olduğu dönemlerde daha önceki konuşmalarımızda söylediğim bir şeyi var.
Hı hı.
Ayrıcalığı var, bir koruyucu etkisi var genel olarak. Erkeklerde daha çok tabii bu tür hastalıklara yakalanma. Eskiden bu böyleydi ama dediğim gibi kapanmaya başladı. Erkekler eskiden çok daha fazla sigara içiyorlardı kadınlara göre.
Hı hı.
Şimdi kadınlar neredeyse erkeklerden fazla içmeye başladılar.
Hı hı.
Erkeklerin tabii hep bir hayat şeyi var. Eskiden tarihsel olarak düşünürsek koşuşturması çok daha fazla, iş hayatı, evi geçindirme falan, stresleri daha fazla gibi diyelim. Ama kadınlarımız da artık sosyal yaşantı, iş hayatında çok daha aktif durumdalar.
Evet.
Ama gene de bu hormon koruyuculuğu tabii ki işe yarıyor. Dediğiniz gibi özellikle hormon, yani menopoz sonrası hormonal düzensizlik ve kesilmelerden sonra tansiyonun ve kalp hastalıklarının daha da arttığını biliyoruz. Yani bu doğru söylüyorsunuz, evet.
Hı hı. Peki 60 yaş üzeri de hocam risk grubu içerisinde dahil edilebilir mi?
Tabii yani demin söylediğim gibi yılların getirdiği, yaşlanmanın getirdiği o damar duvarındaki bozukluklar, esnemeler, çatlamalar veya ateroskleroz başlangıcı ve bu tür kendinize dikkat etmediğiniz bir yaşam biçimini sürdürdüğünüz zaman hareketsiz, tuz alımının olduğu, sigara içildiği tabii ki her yıl üstüne koyuyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Onlarda da tansiyon insidansı ve görülme sıklığı çok daha fazla.
Evet.
Evet.
Bir diğer örneğim de şu şekilde olacak hocam. Bunu kendi üzerimden vermek istiyorum açıkçası. Çünkü burada aile geçmişinde diyabet, böbrek hastalıkları, kalp ve beyin damar hastalığı olanlar şeklinde bir risk faktörü de var.
Genetik.
Mesela böbrek üstü adenom denen bir şey var şu anda benim bünyemde ve şunu öğrendim ki, şunu öğrendim ki hocam, hormon salgılıyorsa eğer ileride hipertansiyon hastası olma ihtimalim çok yüksekmiş.
Tabii tabii. Sizden mi? Siz? Ha, tamam tamam. Tabii.
Bu ne kadar doğru? Yani düzensiz hormon salgılanması durumunda da yine vücudun deforme olması sonucunda da hipertansiyona yakalanma riski artar diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii tabii. Şimdi şöyle, demin de söylediğim gibi bizim bu konuştuğumuz konu aslında primer esansiyel hipertansiyon daha ağırlıklı şey yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü toplumun çok daha fazla hipertansiyon hastasına hitap ettiği için. Ama demin de söylediğim gibi istisna durumlar var.
Tabii ki. Azınlık da var.
Yani direkt
Hı hı.
Kendi hastalığın tansiyona yol açtığı durumlardan biri de sizin bahsettiğiniz durum.
Hı hı.
Hani böbrek üstü adenom, yani bu çok sık rastlanan bir şey değil. Yani hani böyle rutinde rastladığımız bir şey değil ama tabii ki böbrek üstü bezlerinde kana bazen zaman zaman periyodik zamanlarda salgılanan hormonlar var.
Hı hı.
Bu hormonlar fazla miktarda eğer üretime geçerse ve orada bir kontrolsüz bir hormon üretimi varsa ki bu hormonların bazıları çarpıntı, taşikardi dediğimiz çarpıntılar, damarlarda büzüşmeler yaratıp tansiyona yol açabiliyorlar. Ama bu nadir bir durum.
Hı hı. Evet.
Bu özellikle ataklar halinde seyreden, periyodik hiçbir şey yokken bir anda böyle ya bir çarpıntı terle birlikte tansiyonun sebepsiz yere yükseldiği kişilerde terlemeyle birlikte böyle bir yüz kızarmasıyla birlikte kişilerde kesin araştırmak gerekir.
Hı hı.
Hem kan muayenesi hem görüntüleme yöntemleriyle. Zaten böbrek hastalıklarının kendisi de tansiyona yol açar.
Evet.
Böbrek hastası olan kişiler, böbrek yetmezliği olan kişilerde de olur.
Hı hı.
Bazı efendime söyleyeyim işte başka hormonların rahatsızlıklarında olabilir. Bazı doğuştan damar anomalisi olan kişilerde de mesela çok küçük yaşlarda tansiyon olabilir. Benim bir hastam vardı 18 yaşında, 20 yaşlarında çok şiddetli hipertansiyonla biz onu araştırdık ve altta bir damarında, aort damarında darlık çıktı.
Hı hı.
O şey bir çok özel bir vakaydı. Onu da ameliyatını yaptırdık. Şu an kontrollere gelip gidiyor.
Çok geçmiş olsun.
Ama bunlar nadir durumlar.
Evet, evet, evet. Biz çoğunluk açısından zaten bütün risk gruplarını tartıştık sizinle.
Biz daha çok böyle şeye bakıyoruz. Evet.
Hocam peki hipertansiyon ile ortaya çıkabilecek komplikasyonlar nelerdir?
Şimdi tabii tansiyonun evreleri var.
Evet.
Yani dereceleri var. Yani bizim için optimal tansiyon nedir? Yani ben sağlıklı bir kişiyim kardeşim. Şeylerime bakıyorum. Optimal tansiyon 12'ye 8.
Hı hı. Bilindiği üzere.
İstediğimiz.
Evet.
Böyle bir tansiyonunuz varsa rahatsınız şu aşamada ama bunların üzerine çıkmaya başladığı zaman ki biz hipertansiyon sınırı olarak hani çok özel durumlar var. Onu karıştırmamak adına ben basit yalın söylemek istiyorum.
Buyurun.
14-8, 14-8,5'un üstüne artık bu iş çıkmaya başlarsa veya ikisi birden büyük veya küçük veya sadece büyük veya sadece küçük, bunlara da tansiyon diyoruz biz. Sınırımız bu yani bizim aslında kabaca böyle bilmek lazım. Ama bazı hastalar var. Şimdi belki bizi seyredenler varsa özellikle bayan hastalarda, hanım hastalarda daha zayıf bünyeli olan, işte daha narin, minyon tipli insanlar der ki hocam ben 12 tansiyonu kaldıramıyorum zaten.
Hı hı.
Ben 9-10 oldu mu rahat ediyorum. Bir de insanların alıştığı bir tansiyon tipi var, şey var ama biz genel popülasyondan bahsediyoruz.
Evet. Evet. Hı hı.
Haklısınız. Eğer siz bana derseniz ki hocam ben ya o 9-10 tansiyon benim şeyim, idealim. Ben 12-13 gördüm mü başım dönüyor, başım ağrıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Bu sizin optimal tansiyonunuzdur. Tabii ki değerlendirmek lazım. Onu böyle şeye almamak gerekir. Yani genellemeye almamak gerekir.
Genellemeye almamak lazım. Hı hı.
Ama orta yaşlı, işte bu dediğim yaşam tarzında, yaşam ortamındaki hastalarda bu tarz tansiyon 14-8'in artık üstüne çıkması, bazı özel durumlarda 13'ün üstüne çıkması tabii ki tansiyon başlangıcı kabul ediliyor. Ha, bunlar artık derece derece gidiyor. Yüksek tansiyon diyoruz ama mesela bazı hastalarda da var şiddetli hipertansiyon dediğimiz işte 16-17 büyük tansiyon, küçüğünde 10'un üstünde olduğu şiddetli hipertansiyon dediğimiz durumlar var.
Hı hı.
Bunlar tabii arttıkça yani ve hem sayı olarak hem yani şiddet olarak hem de süre olarak bu şey arttıkça damar duvarına yaptığı gerilim ve basınç arttıkça komplikasyonlar da artıyor ve bu bir döngüyü başlatıyor.
Hı hı.
Demin de senin sorduğun gibi. Yani bu sefer hedef organ hasarları başlıyor. Hedef organlar neler?
Evet.
<laughs>
Önemli olan o zaten hocam. Bu noktaya değinmekte mutlaka fayda var. Buyurun dinliyoruz. Hedef organlar neler?
İşte tabii sonuçta atar damarların dolaşım sisteminin yaptığı işler var. Hayati organlara kan götürmek. Onlar bir yol.
Hı hı.
Yol ne kadar dedik parlak olursa, düz olursa arabalar yağ gibi gider gelir yani, akar.
Evet, evet.
Ama o hedef organlar biri kalptir, biri beyin, biri böbreklerdir. Yani tabii hatta göz.
Çok önemli organlar. Hı hı.
Yani buralara tabii ulaşan damarlar yıllar boyunca eğer bir sıkıntıya uğrar, tansiyon nedeniyle bir hasara uğrarsa ve buralara gerilim çok fazla olmaya başlarsa, tansiyon çok yüksek seyrederse işte felçler beyinle ilgili veya kanama daha çok mesela diyeyim tansiyon çok yüksek, ani yükselmiş.
Hı hı. Hı hı.
Sizin tansiyonunuz 13-14, ben bir stres yaşadım veya bir sıkıntı oldu bende 20, 25, 30 tansiyonla gelen hastalar olur.
Evet.
İşte en önemli komplikasyonlardan biri kanama. Beyin kanaması yapar yani.
Hı hı.
Çok sıkıntı.
Evet.
Hele bazı kafa içerisindeki damarlarınızda zayıflık varsa, bazı yerlerde balonlaşmalar varsa yapar.
Hı hı.
Kanama yapabileceği gibi ayrıca damar sertliğine yol açtığı için o damar cidarından, o damar örtüsünden kopan minik parçalar emboli dediğimiz, pıhtı dediğimiz damarları tıkayabilir. Felçler.
Kalpte ne yapıyoruz? Tansiyon şeyin yüksek sürmesi damar, kalbi besleyen damarlarda bu sefer bozulma, tıkanma yapıp ilerleyen dönemlerde kalp krizlerinin en önemli risk faktörlerinden birini oluşturur. Kalp damar tıkanmalarının veya kalpten çıkan ana aort dediğimiz ana damarın genişlemesine sebep olur. Baloncuklaşmaya sebep olur. O patladığı zaman zaten yırtıldığı zaman çok acil bir durumdur.
Hı hı.
Ölümler gerçekleşir. Hep bunlar bu kontrolsüz tansiyonun uzun süre sürmesinin yarattığı hedef organ hasarlarıdır. Böbrekler bozulmaya başlar.
Hı hı.
Bu sefer böbrek yetmezliğine gidersiniz. Albümin hastalığı derler mesela halk arasında.
Evet. Evet.
Ve idrarınıza protein çıkmaya başlar. Bu böbreği bozmaya başlar. Bacağa inen damarınızda başlarsa bu sefer bacak damar tıkanıklarına, kesmelere kadar gelebilir.
Ampute gerçekleşebilir.
Yani bu bir tabii ki fetal bir organize suç şebekesinin tetikleyicisidir tansiyon.
Hı hı.
Tetikleyicisidir. Yani bunu bizim yani nedir diyeceksiniz mesela, belki ben hani şimdi şey yapayım çok dağıtmamak için. Yani nasıl anlayacağız hocam biz tansiyon? Yani ben nasıl anlayacağım tansiyonumu yani var?
Bu evet, yani kaç gün kaç gün düzenli olarak kontrol etmek gerekir?
He, ne?
Evet, bu çok önemli bir soru ama bölmek istemedim hocam.
Tabii, tabii. Tabii.
Sizi süremizin de yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Tabii. Tamam. Hemen hızlıca şey yapayım.
Bundan mutlaka bahsedelim. Buyurun.
Mutlaka başınızda bir ağırlık, bir sers, böyle bir ya başım kazan gibi benim bu araya. Tamam yorgunsun belki işten güçten ama bir değerlendirmek lazım. Başım dönüyor.
Hı hı.
Özellikle ayaktayken böyle bir baş dönmesi hissediyorum. Bazen kafam geri çekiyor. Veya ağrı, baş ağrısı. Özellikle bu ensede, arkada ağrı yer olarak.
Evet.
Tansiyon belirtisi, baş dönmesi, gözün önünde böyle bir sinek uçuşmaları gibi şeyler.
Hareler. Hı hı.
Bunlar hep bir belirtidir ve mutlaka takip gerektirir. Hemen kendinize bir tansiyon cihazı edinip kendiniz ölçmeye başlayın. Özellikle bilekten ölçenleri, koldan ölçenleri öneriyoruz biz, otomatik de olsa. Onlar daha sağlıklı şey yapıyor bileğe nazaran.
Hı hı. Hı hı.
Takip etmesi, hatta bir profil çıkarması hastanın. Ben kendimi 15 gün deneyeceğim, bir bakayım 10 gün.
Evet, değil mi?
Sabah akşam yazayım şöyle. Ama tansiyonu da ben merdivenden eve girdim, kapıyı açtım, hemen oturdum.
Değil, dinlenir haldeyken.
Nefes nefeseyim, hayır. 10 dakika, 5 dakika dinleneceksin.
Hı hı.
Rahatladıktan sonra sabah akşam yazın tansiyonları.
Aç karın, tok karın bu fark eder mi hocam?
Aç karına daha çok tercih ediyorum.
Değil mi?
Tok karına biraz tabii çalışma başlayınca yani tansiyonu da yükselt.
Çünkü tabii.
Yani fizyolojik olarak normalde tansiyonu yükselten çok sebep var. Aslında zamanımız olsa anlatmamız lazım. Yani mesela egzersiz, yürüme, koşma veya yemek sonrası tansiyonlarımız yüksek olur.
Normal ama bizim burada bahsettiğimiz istirahat tansiyonlarıdır.
Evet.
Uyurken yaşadığımız durumlardır.
Evet. İstirahat halindeyken bile yüksek olan tansiyonlar.
Akşam, evet, tabii televizyon seyrederken tansiyonumuzun yüksek çıkmasıdır.
Evet.
Dolayısıyla bu belirtileri olan kişilerin mutlaka takibe girmesi ve sağlık kuruluşuna başvurması gerekir. Doktora gelmesi gerekir.
Hı hı.
Çünkü tansiyon sinsi seyreder.
Evet.
Belirtmez kendini.
Evet. Bu sebeple de çok tehlikeli.
Hiç belirtmez. Bugün buraya gelmeden önce işte bir hastaya baktım. Tansiyon ani 20 olmuş. Ama tansiyon ilacı yok, belirti yok, hiçbir şey yok. Kendinde sanıyorum. Konuşma bozukluğu, biraz nörolojik şeyler, belirtiler. Mutlaka onda tansiyon var. Yani araştıracağız.
Evet. Evet.
Yani 15'te seyretse, 16'da seyretse, 20 değil, 25 değil.
Hı hı. Hı hı.
15, 16, 14'te seyretse var.
Evet. Üst sınırımız 14.8 demiştik zaten.
Çıkar. Tabii. Bunu tespit etmek lazım. Çeşitli işte bizim kendi muayene yöntemlerimiz var. Kendinizin ölçtüğü, takip ettiği tansiyon şeyi var. Bir de 24 saat kolumuza bizim burada uyguladığımız, taktığımız, hiç sizin haberiniz olmadan kolunuzda cihazla gidiyorsunuz, işinizi yapıyorsunuz, gündelik aktivitenizi, uyku, kendisi otomatik ölçüyor aralıklarla ve böylece bir günlük profil çıkartıyor.
Hı hı. Ve kayıt altına alıyor. Evet. Evet.
O daha doğru bir tansiyon.
Evet.
Çünkü bazı hastalar doktorda heyecanlanıyor.
<laughs> Strese bağlı tansiyon yükselmesi demiştik.
Ne var?
Önlük fobisi.
<laughs> Duydun.
Önlük fobisi, evet.
White cotton hipertansiyon, white coat.
<laughs> Evet.
Bu kitaplara girmiş, literatüre girmiş şey. Beyaz önlük hipertansiyonu.
Hı hı. Hı hı.
Yani bana gelip de hasta doktor ölçerken heyecanlanıyor. Ama içeride sivil birisi ölçtüğünde daha düşük çıkıyor.
Evet. Evet.
Biz onu gideriyoruz.
O yüzden eczaneye gidilir.
Ya da kendi evde ölçümlerinizi değerlendireceksiniz veya işte cihazla biz onu tespit edeceğiz.
Evet. Hocam süremiz su gibi akıp geçti. Daha soracak çok fazla sorum vardı maalesef, evet.
Bitti mi? O zaman bir dahaki seansa da önlemleri, tedbirleri ve tedavisinden bahsedelim.
Çok memnun oluruz. Mutlaka bahsederim çünkü çok önemli bir konudan bahsettik.
Tabii. Çok.
Hipertansiyon,
Deniz derya yani.
aynen öyle, aynen öyle ve çok ciddi bir hastalık.
Deniz derya.
Dolayısıyla ve beraberinde getirdiği hastalıklar da çok ciddi, çok önemli hastalıklar.
Evet.
Dolayısıyla sizlere çok teşekkür ediyoruz hocam. Bir başka programda hem bu konuyu hem de başka konuları tabii ki ele almak üzere sizleri tekrar ağırlamaktan mutluluk duyarız.
Ben teşekkür ediyorum. Seve seve. Sağ olunuz.
Teşekkür ederiz. Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.